Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Karpuzla ilgili bir video yapmak istedim sizlere. Bu sezonun son videosu olabilir artık. Çünkü karpuzun bütün işlemlerini tamamladık. Hatta aralarını sürdük bu şekilde. Ortada damlamalar var, naylonlar var. Damlamalar, naylonlar toplanacak. Daha sonrasında komple tarla temizlenip sürülecek. Daha sonrasında başka bir mahsul ekeceksek ya da karpuz mu ekeceğiz, ne yapacaksak onu hazırlamaya çalışacağız. Şu anlık durum böyle. Şu ortalar sürüldü. Şuralarda kökler var ve damlamalar var. Mesela şöyle göstereyim sizlere. Şurada damlama borusu var. Bu damlama borusu buradan böyle tek tek çıkarılacak. Bak şu altında hemen görebilirsiniz zaten. Şurada. Tek tek bunlar toplanacak. Daha sonrasında damlama sarma aparatıyla onları böyle top gibi yapacağız, yuvarlak şekilde. Daha sonrasında toplayıp evimize götüreceğiz. Hatta bir tanesini böyle çıkardık. Bunun gibi ortaları toplayıp daha sonrasında makaraya saracağız böyle. Hani damlama toplama makinesi dediğimiz o aparata saracağız. Bu şekilde toplayıp depolarımıza kaldıracağız. Daha sonra başka bir mahsul ekeceksek yine bu tarlamıza getirebiliriz. Ya da ayvaya ya da başka bir tarlamızdaki karpuz mahsulünü götürebiliriz. Tarlaları olabildiğince değiştirmeye çalışıyoruz her yıl. Hani bir tarlaya karpuz ektiysek seneye buğday, işte öbür sene tekrar karpuz vesaire vesaire. Ne yapmayı düşünüyorsak mahsul rotasyonu dediğimiz şeyi yapmaya çalışıyoruz. Daha çok verim almaya çalışıyoruz öyle. Şimdi bu tarlayı topladık, sürdük. Çok yoğun geçti, çok yoğun bir tempodan geçti. Bazı sıkıntılar yaşadık. Tam böyle ucu ucuna kurtardık diyebiliriz. Karpuz üretimi yaparak milyonlar kazanmak mümkün mü? Bunun belli bir mümkünatı var ama artık şöyle olmaya başladı. Bu karpuzlar Türkiye'nin her yerinde yetişmeye başladı. Türkiye değil, dünyanın her yerinde yetişmeye başladı. Yamaç bir tarlanız varsa yetişir, düz bir tarlanız varsa yetişir, taşlı bir tarlanız varsa yetişir, toprağınız neyse yetişir. Yani çoğunlukla her toprak yapısına uyum sağlayabilen bir yapıda olduğu için yetiştirmesi biraz daha basit oluyor bu ürünlerin. O yüzden çok fazla ekildiği için, çok fazla dikildiği için çok fazla ürün çıkıyor ve olabildiğince çabuk olup satmanız gerekiyor. Erken çıkarmanız gerekiyor. Bizim bu tarlamızda, diğer tarlamız erkendi ama çok çok erken değildi. Bizden daha erken yapanlar vardı. 10 gün önce dikenler karpuzun kilosunu 15 lira bandında, 10-15 lira bandında kalitesine göre satmayı başardı. Daha sonrasında yapanlar 10 liraya satmaya başardı. Daha sonrasında 8 lira derken en son zamanlarda artık 1 lira, 2 lira bandına düşmüştü. Belki şu anda 1 liranın altına bile inmiş olabilir. Bu tarladan çıkış fiyatı olarak düşünebilirsiniz. İlk erkenden ekim yapanlar kazandı ve daha geç yapanlar biraz daha az kazandı. En geç yapanlar da yaptığı masrafı çıkaramadılar. Şu anda size ekim zamanı vesaire de bahsetmiştim. Bir tane fidenin fiyatı ortalama 17-18 lira. Vadesine göre değişiyor. Peşin öderseniz biraz daha uygun oluyor. Uzun vadeli yaparsanız daha yüksek oluyor. Eğer hiç ödeyemezseniz bir sonraki yıla falan kalırsa o zaman da daha fazla vade oluyor.
O yüzden bunları hesaplamanız gerekiyor. Tabii ki de gübresi, sulaması vesaire hepsi var. Sulama ile alakalı, gübre ile alakalı, işte fide ile alakalı çok detaylı bilgiye girmeyeceğim. Ama masrafı bayağı bir çıkıyor. Mesela bu tarlamız 8 dönümdü, diğer tarlamız 10 dönümdü. Bu 8 dönümlük tarladan yaklaşık 60 tona yakın bir karpuz aldık. Tabii bazı kalanlar var, işte yananlar var vesaire. Onları da ufak tefek bir hesaba katarak böyle bir şey çıkarabiliriz sizlere. Ama diğer tarlamızda 10 tonluk yerde belki de 100 tondan daha fazla bir ürün almış olabiliriz. Burası birkaç yıldır arka arkaya karpuz oldu. Yani 2 senedir, 3 senedir falan arka arkaya karpuz dikildi. Karpuz olduğu için biraz daha tabii verimi düştü. Ya toprağı ona göre beslemeniz gerekiyor. Ona göre işte gübrelemeniz gerekiyor. Ona göre gerekli takviyelerini vermeniz gerekiyor vesaire. Ama eğer mahsulü değiştirirseniz diğer mahsullerden de vitamin, gübre vesaire alabiliyor. Zaten bununla ilgili detaylı bir video yapacağım. Aklımda var. O yüzden tarlanın verimi çok önemli. Siz buradan kendinize göre ortalama ayarlayabilirsiniz. Diyelim ki 100 ton karpuzunuz var. 100 ton karpuzunuzu eğer 10 liradan satarsanız hesabını siz düşünün. 15 liradan satarsanız hesabını yine siz düşünün. Yani bu şekilde karınızı alabilirsiniz. Bir fide 17-18 lira bandında düşünürseniz 3000 kök falan fide gidiyor 10 dönümlük tarlaya. Bir dönüm karpuz tarlasına 300 fide gidiyor. Yani biz kabaca o şekilde hesaplıyoruz. Bazen sıralar uzun oluyor, kısa oluyor vesaire. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani karpuz üretimi yaparak milyonlar kazanmak mümkün. Bizim 15 dönüm, işte 18 dönüm bandındaydı. Ama komşularımız, arkadaşlarımız, çevremiz 100 dönüm, 150 dönüm, 200 dönüme kadar dikenler var. Yani bu bantta hesaplamanızı buna göre yapıp satış fiyatınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu sene karpuz çok kötüydü fiyatları. İlk zamanlar bir yüksekti. Daha sonrasında çok kötü oldu çünkü her yerde karpuz var. Her yerde karpuz olması belki de bunu düşürdü. Her yerde çok fazla üretim olduğu için. Bir de biliyorsunuz çiftçi kazanmıyor. Yani çiftçi olabildiğince en, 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 en minimumunu kazanıyor. En ucuzdan kazanıyor. Ha bu arada kilo olarak satmıyorsanız, tarlanızı toptan veriyorsanız daha da ucuza gidiyor. Yani belki de yarı yarıya daha ucuza satmış oluyorsunuz. Siz elinizi sürmüyorsunuz. Tüccar geliyor, alıyor, işçilerini getiriyor, topluyor, kamyonları yüklüyor. Belki de bir gün ya da 2 gün sürede 10 dönümlük, 20 dönümlük tarlayı toplayıp gidiyorlar. Bir gün öncesinden akşam üzeri 4 gibi falan gelip bütün tarlanın karpuzunu koparıyorlar, ortaya yığıyorlar. Daha sonrasında ertesi gün kamyonla, tırla vesaireyle gelip bütün tarlanın karpuzunu toplayıp gidiyorlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ben şimdi size karpuz üretimi yaparak milyonlar kazanmak mümkün mü diye sorduğumda elinizde tarlanız varsa, bol tarlanız varsa, çok tarlanız varsa toptan satarak karınızı, yüzdelik karınızı daha az ama hiç fazla uğraşmadan başka işinize odaklanabilecek şekilde toptan vererek kazancınızı sağlayabilirsiniz. Burada da paralarınızı alamıyorsunuz. Mesela çoğu komşumuz, çoğu arkadaşımız paralarını hiç alamadı. Allah herkese şifa versin. Kimisini çok fazla dert etti, işte kalp krizi tetikledi, çok fazla üzüldü vesaire. Birkaç sene önce benim babamın da başına geldi aynı şekilde. O yüzden kademeli bir şekilde ekip yapabileceğiniz kadar ürün yetiştirmek her zaman daha iyidir. Çünkü biz Çiftçiler olarak bu üretimi yaparken bir yere net bir şekilde bağlı kalamıyorsunuz. Yani ben bu ürünümü ekiyorum, yetiştiriyorum. 10 lira bandında satarsam şu kadar yüzde karım olur. 15 lira bandında satarsam şu kadar yüzde karım olur. Ben zaten bunu 10 liraya satacağım. Kesin fiyatım var. O yüzden şu kadar karla yapacağım. Ben ondan sonra ödemelerimi şöyle ayarlarım gibisinden düşünemiyorsunuz. Çünkü kaça satacağınız belli olmuyor. Yani 15 liraya satabilirsiniz. 10 liraya hesap yapmışsınızdır. 15'e satarsınız. Dersiniz ki o çok güzel kar ettim. Ha olmaz, bazı zaman 5 liraya satarsınız. Dersiniz ki ya benim hiçbir işim olmadı. Borcumu ancak kapatacak. Belki borcumu bile kapatamayacağım. Böyle bir duruma gelirsiniz. Karpuz üretimi çok zor bir üretimi yok. Yani kolay bir üretim var diğer mahsullere nazaran. Bibere, domatese nazaran, diğer böyle zorlu, çok fazla emek isteyen bitkilere nazaran daha kolay bir üretimi var. Ama tabii emek istiyor. Mesela bu tarlanın otlarını temizledik biz. Ertesi gün bir yağmur yağdı. Otlar adam boyu oldu. Belki de 1,5 metre, 2 metreye kadar ot uzunluğu oldu. Bu şekilde ot olunca da içindeki verim düştü. Verim azaldı. Diğer tarlamızda çok fazla ot yoktu. Daha fazla tonaj alabildik. O yüzden siz kendi hesabınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Bir dönüme yaklaşık 300 fide karpuz gidiyor. Bir fide 18 lira bandında. Vadeli olarak ödüyorsunuz çünkü. Peşin verebiliyorsunuz. Belki daha uyguna yaparsınız, pazarlık edersiniz vesaire ama çoğunlukla vadeli oluyor bu işler. 18 lira bandında gübresi vesairesi bilmem ne, bunların hepsini hesaplayıp ne kadar kar ettiğinizi düşünebilirsiniz. Çünkü ben şu anda size isterseniz yorumlardan belirtin. Eğer böyle bir şey talep gelirse ben bunu size kalem kalem yazarım. Aynı buğday üretiminde yapılan kazançlar, işte yapılan harcamalar vesaire diye yaptığımız video gibi. Yine aynı şekilde bir video hazırlamaya çalışırım sizlere. Elimden geleni yapmaya çalışırım. Kilo başına da kaç liraya satarsanız, ortalama 10 lira bandında satarsanız işte dönüm bazlı hesaplarsınız. Çok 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 iyi verim alıyorsanız 100 tona kadar çıkabilirsiniz. Bir dönüm tarladan 10 ton alabilmek, her tarlanın, her baba yiğidin harcı değildir derler ya, gerçekten öyle. Her tarlanın harcı değildir. Bir dönüme 10 ton alabilmek çok zor. Bazıları 3 ton, 4 ton alır. Belki de 5 ton alır. Tarlasının verimine göre değişir. Ortalama bir hesap yaparak bunun ne kadar kazancı olduğunu, kar ediyor mu, etmiyor mu, işçiliğinizi de düşünün bu arada. Mesela buğday ekiyorsunuz. Ekim, gübreleme, ilaçlama, biçme. Belki de 4-5 kere kaç gününüzü alacak, ne kadar büyük tarlaya dikiyorsunuz, ekiyorsunuz bilmiyorum ama hani ona göre hesaplarsınız. 4-5 işlik ayrı ayrı bölüm işiniz oluyor. Ama karpuzda öyle değil. Daha fazla geliyorsunuz. Yani 90 gün süreçte oluyorsa bunun hazırlık süreci var ve hazırlıktan sonraki temizlik aşaması var. Mesela bizim şu anda bu tarlada karpuzumuz bitti. Karpuz bitti ama bizim işimiz bitmiyor. Mesela bu arasını dizgara dediğimiz tarım ekipmanıyla sürdük. Diskle, tırmıkla. Şimdi ortada damlamalar var. Bu damlamaları kaldırıp tekrar sürmemiz gerekiyor. Naylonu kaldırıp tekrar sürmemiz gerekiyor. Daha sonrasında diğer mahsulü hazırlamanız gerekiyor. Tarlayı pullukla sürmeniz gerekiyor. İşte pulluk haricinde başka bir şey kullanmak isterseniz onunla sürmeniz gerekiyor. Yani anlayacağız, işi bitmiyor tarlanın. O yüzden bunların hepsini hesap ederek gelirinizi, kazancınızı planlayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.